Hiç merak ettiniz mi? Kalbinizi ve kaslarınızı sürekli çalıştıran şey nedir? Cevap, mineraller. Hadi gelin vücudumuzdaki minerallerin gizli gücüne birlikte bakalım ve sağlığımız için en önemli beş tanesini keşfedelim. İlk sırada kalsiyum var. Kalsiyum sadece kemiklerimiz ve dişlerimiz için değil, aynı zamanda kaslarımızın kasılmasını ve kalp ritmimizin düzenli olmasını da sağlar. Sırada potasyum var. Bu mineral vücudumuzdaki sıvı dengesini kontrol eder, kas fonksiyonlarını destekler ve kalp sağlığı için çok önemlidir. Sonra magnezyum geliyor. Enerji üretimimizde önemli bir rol oynar. Kemik sağlığımızı korur ve kaslarımızın rahatlamasına yardımcı olur. Demiri de unutmayalım. Kanımızda oksijen taşınması ve enerji seviyemizin yüksek tutulması için çok önemlidir. Ve son olarak çinko. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir, yaraların daha hızlı iyileşmesini sağlar ve cilt sağlığımızı destekler. Bu mineralleri her gün almak, genel sağlığımızı korumak ve güçlendirmek için çok önemlidir. Eksiklikleri çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir, bu yüzden denge çok önemlidir. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam doğru minerallerle beslenerek başlar.